Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. iki bin yirmi üç yirmi dört öğretim yılı Güz Arapça Hazırlık Sınıfı ikinci vize, dönem sonu vizesi arkadaşlar. Tabi burada bilgiler var. Sınav süresi yüz on dakika, sınav elli sorudan oluşmakta. Her soru iki puandır vesaire. Netemennâ lekumet tevfik ve necah diye devam ediyor. Şimdi nahivde on beş tane soru vardı arkadaşlar. Bakın burada çok önemli noktalara değineceğim. Hani sorunun cevabı şudur deyip geçmek değil. Soru nasıl çözülür? Daha sonra e, işimize yarayacak bilgilerle bunları anlatıp geçeceğim. Ama ondan önce hızlı bir şekilde, yani böylelikle konu tekrar da yapmış olacağız yani. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Burada isim mevsul sorusu iki tane sorulmuş arkadaşlar. Tabi isim mevsullerde dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, normal şartlarda fiillerden sonra men ve ma gelir. Marife bir isimden sonra genelde ellezi elleti tarzında, işte bu hani ikiye ayırmıştık ya, ellezi elleti bunlar e, kişiye özel isim mevsuller. Men ve ma ise genel isim mevsullerdi. Bakın ben teşekkür ettim demiş. Şekertu kime teşekkür edilir? Birine, kişiye. El, burada men olacak bakın, kişi anlamında. Men yuhsinu ilel fukarai, fakirlere iyilik yapan kişilere teşekkür ettim demiş. Cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Birinci soru. İkinci soru ise, şimdi arkadaşlar bakın az önce söylediğim bir konuyu şu an tekrar ediyorum. Bakın az daha büyüteyim. Genelde marifelerden sonra gelen ellezi elleti gelir ve ona sayı ve cinsiyette uyar diyoruz. Bakın buradaki boşluktan önceki el kutup kelimesi harekelenmiş, harekesi var. Bu, ki, bu kitap kelimesinin çoğulu olduğu için akılsız çoğullar müfret müennes hükmündedir diyoruz modern Arapçada. Dolayısıyla cevap elleti olacaktır, B şıkkı. Deraset Hadice el kutube elleti fi mektebeti es-Süleymaniye demiş. Üçte aşağıdaki cümle hangisinde haberin öne geçmesi zorunlu değil? Bakın arkadaşlar burada ben konu tekrarı yapacağım. Şimdi dikkat edin. Çok basit bir şekilde üç konuyu anlatacağım. Bu arada bunlar birer dakikalık konu anlatımları e, Instagram'da bunlar var. Şimdi bakın çok basit. Haber istifham edatı ise bu birinci madde. İkinci madde haber şibih cümle müpteda nekire ise, bakın burası önemli. Ve üçüncü madde müptedada habere dönen bir zamir varsa, üç madde. Bunun dışında zorunlu değil. Şimdi A şıkkına dikkat ediyorum. Burada eyne gelmiş. Devamında mudiru gelmiş. Evet, burada zorunlu. Lil insani meşakiluhu. Bakın burada müptedada meşakilu. Hu var orada. Habere dönüyor lil insaniye. Dolayısıyla burada haber zorunlu olarak öne geçiyor.
Yine burada E'de likulli hayyin ecelun kısmına dikkat edin. Bakın haber şibih cümle müpteda nekire ise demiştik. Ecelun burada müpteda nekire. Dolayısıyla haber öne geçmek zorundadır diyoruz. Ve son olarak aynı şekilde D'de de bakın mahallat nekiredir burada, müptedadır. Fissuki arkadaşlar burada şibih cümle haber öne geçmiş. Bolu'ya dikkat ettiniz mi? Bakın haber şibih cümle müpteda nekire mi? Ahmet nekire mi? Marifeler altı kısımdır demiştik. Orada bu e, alemleri, özel isimleri saydığımızı da burada hatırlatmış olalım arkadaşlar. Cevabımız burada B şıkkında haber öne geçmesi zorunlu değil diyoruz. B şıkkı Bolu'da. Dörtte arkadaşlar bakın altı çizili kelimelerin sırasıyla harekeleri sorulmuş. Sağdan sola yapacağız. Şimdi zaten bakın. Bakın fiilden sonra ne gelir? Bakın çok basit yöntemlerle gideceğim. Fail gelir. Normal şart. Bakın bu merfu olacak. O zaman damme olacak. Damme olmayan evet sadece bir C şıkkı gider. Şimdi bakın burada bir tamlama olduğunu görmeniz lazım. Yani bunu defalarca derste söyledik. Ravatibul ummal örneklerde bolca geçti. Bakın sondaki gelen şu munhafit kelimesi çok rahatlıkla bakın ya hocam biz anlam bilmiyoruz. Nereden bileceğiz bunun nasıl olduğunu? Arkadaşlar burada zalle gelmiş isim ve haber istiyor, doğru mu? Buradaki ravatib ismi ise haberi sizce ummal mıdır, munhafit mıdır? Bakın bunu düşündüğünüzde haber eskiden de müpteda haberde de burada da genelde nekire olur. Bakın munhafit sondaki bu zallenin haberidir. Peki zallenin kâne ve grubun haberi mansup mu? Mansup. O zaman sondaki yani fethalı olacak. Fethalı olmayan bakın C'yi elemiştik zaten. Kesra gidiyor arkadaşlar. Bakın geriye kalıyor üç tane şık. Bakın şunu tespit etmeniz lazım. Ummali muzafın leh yani işçilerin maaşları düşük oldu diyor. Dolayısıyla bu mecrur olacak yani kesralı olacak. O zaman söylüyorum. Bakın ravatibu dammeli, el ummali kesralı, munhafidaten bu da fethalı olacaktır. Ona göre cevap hangisi oluyor arkadaşlar? Bakın burada mesela sükun var. Dikkat ediyor musunuz? Bakın sükun fiillerde olur arkadaşlar. Bakın çok basit olmuş aslında. Ee, damme, kesra, fetha olacak. Ha, burada bakın damme damme demiş. Yani bakın bu ravati bu damme ise bu niye damme olsun? Şıklardan giderek çok rahat çözebilirsiniz. Bunun üzerine uzun uzun konuşabiliriz ama bakın niye damme olsun bu? Yani dammeden sonra niye damme gelir? Sıfat tamlaması değilse.
Beşte efali hamseyi sormuşuz arkadaşlar. Efali hamseyi bir hatırlayalım mı? Sonunda elif, vav ve y olan muzari fiiller değil miydi? Bunlardı. O zaman olmayanlar cevap olacak. Bakın sonunda elif var. Yahruca. Sonunda vav var. Yeçtemi'une. Sonunda y var. Muzari fiil. Sonunda vav var. Muzari fiil. Cevabımız E şıkkı. Gördünüz mü? Bakın çok basit bir soru olmuş arkadaşlar. Bakın burada beş fiil yok. Es-saihu yedhulu el muthafe. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. beş. altıya bakalım. Evet, yine anlamadığınız yerler varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hangisi de isim cümlesi haber kullanmış. Çok basit bir yöntemi vardı arkadaşlar bunun daha önce anlattığımız. Müptedadan sonra zamirli bir isim gelmişse cevap odur. Onu arıyoruz. Arkadaşlar bakın cevap A şıkkında el funduk müpteda mı? Müpteda. B'deki el musafirune müpteda. C'deki eşşeceretü müpteda. Es sabru müpteda. El cehlü müpteda. Bakın müptedadan sonra zamirli bir isim hangisinde var? E şıkkında var. Akibetuhu ve kıymetun cevabımız E şıkkı. Bakın A'daki yaka'u fiildir, fiil cümlesi. B'deki muntazirune müfret haber diyoruz. Burada kesiratu yine müfret haber. Burada inde zarf gelmiş şibih cümle haber diyoruz ve cevabımız E şıkkı. Burada evet böyle bir cümle verilmiş. Hangisi yoktur unsurlardan? Bakın bir kere müpteda var. Haza müptedadır. Burada bakın şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın fiile bitişen fiile bitişen zamirler var. Bakın vaadena. Buradaki na mef'ul oluyor arkadaşlar. Allah burada faildir. Başka bakın mef'ul var, fail var. Cer zamiri var mı? Raf zamiri var mı? Bakıyorum şöyle. Evet, cer zamiri mi yoksa raf zamiri mi? Raf zamiri biliyorsunuz fail oluyor. Ee, yani muttasıl raf zamirleri fail olurlar. Burada fail olan bir ifade yok. Dolayısıyla isme bitişen zamirler konusunu hatırlayın. Ve rasuluhu damiru cerrin muttasilin cer zamiri oluyor. Dolayısıyla cevabımız burada C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Raf zamiri yok. Muttasıl raf zamiri bakın. sekiz. Aşağıdaki cümle hangisinde hem izafet hem de sıfat tamlaması var? Evet, güzel bir soru. Dikkat etmemiz gereken. Hem ne diyor bakın? Hem izafet hem e, sıfat. Şimdi bakın burada sadece bir sıfat tamlaması var. El amil en neşit sıfat tamlaması. Burada bir isim tamlaması var. Sıfat tamlaması yok.
Ee, burada bakın el muallime es-Suriye sıfat tamlaması. Evet, isim tamlaması yok. Ha, bakın çok güzel. Denizli'ye dikkat eder misiniz? Bakın şurası dersel muallim isim tamlaması. El muallim el Fılıstini kısmı ise sıfat tamlaması. Cevabımız D şıkkı oluyor arkadaşlar. Gayet güzel. E'de hiçbirisi yok bu arada. Yani gerçi şey var orada. İsim tamlaması var. Semenuhu var. dokuzda boş bırakılan yere uygun ifade sorulmuş. Arkadaşlar burada edat sormuşuz. Tabii ki <clears throat> ee, şimdi dikkat edeceğimiz nokta bakın çok güzel bir soru yine aslında. Burada bir edat soruluyor. Dehalel mudirul masna, fabrikaya geldi diyor müdür. İçtema'a yeştemiyor bir birileriyle, şurada zaten mühendisler var. Mühendislerle toplantı yapmak için diyeceğim arkadaşlar. Bir kere keyli keyli hatta bunlar için olabilir. Tamam mı? Yani dolayısıyla li için olan, bakın hareke zaten dikkat edin. Burada hareke verilmiş fetha. Yani dolayısıyla nasb edatı olacak. Lem nasb edatı değil. Yani e, E şıkkı bir kere elenir. Geriye kalanlardan ise arkadaşlar mesela len olur mu? Ona bakacağız. Li mi, key mi, hatta mı? İçin anlamı olacağı için li, key ve hatta üçü olabilir. Peki buraya ne gelecek arkadaşlar? Şimdi B olduğu için, B harfi ceri olduğu için, B harfi ceri olduğu için arkadaşlar bir kere buraya gelecek olan şıklardan hareketle şıklardan bakıyorum. Tesniye ve cemiler var. Peki tesniye ve cemilerde mecrurluk neyledir arkadaşlar? Y iledir. Dolayısıyla A şıkkındaki muhendisu vavlı, D şıkkındaki muhendiseta elifli. Bunları eledim. Geriye ne kaldı? B kaldı. Bu kadar. Cevabımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, gayet güzel oldu. Boş bırakılan yerlere uygun ifadeler yine sorulmuş. Evet, ismi işaret konusu arkadaşlar. Bakın çok basit bir yöntem söylemiştim. El muallimetan. İsmi işaretten sonraki gelen el takılı kelime bedel olur, onun harekesini alır. Dolayısıyla o bize aslında ne geleceğini çok rahatlıkla göstermiş oluyor demiştik. Bir kere elif nunluysa elif nunlu olacak tesniyelerde. Elif nunlu olmayan Bolu'daki Hateyni, D'deki Zeynike, bunları eledim. Geriye Adana, Ceyhan, Edirne'den bir tanesi kaldı. El muallimetani müzekker mi müennes mi? Müennes olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Dolayısıyla hazani tesniye müzekker içindir. Onu da eledim. A mı C mi ona bakacağım. Peki bunu da ikincisinden çözebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de evet mesela şurada ezzerrafe kelimesi var. Zürafa. Bakın nasıl bir kelime, müfret müennes. O zaman müfret müennes için tilke mi haza mı? Tabii ki tilke olacaktır cevap arkadaşlar. Bu arada cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir soru olmuş. Devam ediyorum dokuzuncu soruyla. Şey pardon, dokuz, on bire mi geldik?
Evet. Devam edelim. Aşağıdaki isim cümlesi haberi en uygun şekilde tamamlayan kelime. Evet, güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Yine harika bir soru. Şimdi arkadaşlar burada bu tarz soruda bakın şu müpteda, buraya zamirli bir isim gelirse ne olurdu demiştik derslerde, tekrarlarda bunu sürekli sürekli söylüyoruz. Yani tekrar videolarda vesairelerde, derslerde. Zamirli bir isim gelirse o da müpteda olur. Dolayısıyla ben buraya boşluğa ikinci müptedayı arayacağım. Peki bu müptedayı kime göre getireceğim? Bir, gelecek olan zamir kime dönecek? El-merid kelimesine döneceği için ne olması lazım? Müzekker mi, müennes mi, tesniye mi, müfret mi, cemi mi? Tabii ki merid müfret müzekkerse hu olacak. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Evet. Çok kolay olmuş arkadaşlar. Bakın zamir konusu, zamir merci konusu. Çok harika bir soru. Kolay bir soru olmuş bu arada. Bakın neden? Ha demiş, haletuha. Burada huma demiş. Burada ha demiş. Burada el hal demiş mesela. El hal hatira falan. Bu zaten böyle bir bağlantı olmadığı için bu zaten Denizli cevap olamaz diyoruz. Ve on ikinci soru arkadaşlar. Boşluğa fiil istenmiş. Arkadaşlar çok basit bir yöntem söylemiştik. Fiil başta, eğer failimiz açık isim gelmişse, gelmiş mi burada sükkan gelmiş. Çekimsiz gelir, yani müfret gelir. Peki müfret olan sadece Adana ve Bolu var. Sükkan müzekker mi müennes mi onu bilmeniz lazım. Tullab gibi arkadaşlar. Ee, dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır. Yuani es-sukkanu min nudreti el miyah diyoruz değerli arkadaşlar. Su kıtlığından sıkıntı çekiyorlar. Arkadaşlar yine bir ismi işaret sorusu zaten söylemişiz. Es-sureteyn hatırlayın. İsmi işaretten sonraki el takılı kelime bedel olur. Onun harekesini alır. Yani ne demek? Es-sureteyn. Tesniye y'li, o zaman y'li olacak. Y'li olmayan Adana gider, Bolu gider, Tilke müfret olduğu için gider. Denizli mi Edirne mi? Neye bakacağım? Es-sureteyn. Müzekker mi müennes mi? Tabii ki es-sureteyni dediğine göre müennes. Cevabımız hateyni olacaktır değerli arkadaşlar. Denizli. on dört. Müptedanın kullanımında hata yapılmıştır. Müpteda merfudur arkadaşlar. Merfuluk tesniyelerde elif ile olur. El meliketani olacaktı. Bakın diğerleri es-seyyarat müpteda, el-amilune müpteda, es-saat müpteda, et-talibat müpteda. Temel bir konuyu sormuşuz aslında müptedanın kullanımında.
Ve son soru arkadaşlar, bitiriyoruz artık. Boşluğa ne gelecek? Mecrur. Mecrur bir kelime gelecek arkadaşlar. Bakın çok basit bir soru olmuş. Ee, şey boşluğa <laughs> gelmeye uygun mevsuf demişiz aslında bakın. Şimdi bakın mevsuf sormuşuz ama buradan bakar, bakarsam ne gelecek? Boşluğa aslında mecrur gelecek. Peki mecrur olmayan Denizli, Edirne, Ceyhan gitmez mi? Gider. Geriye iki tane kaldı. Adana mı, Bolu mu? Devamındaki Almaniye kelimesine bakıyorsunuz. Bu kelime müfret mi, tesniye mi? Tabii ki müfret. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. Bu arada yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dört arkadaşlar, e, üniversiteler bir ay tatil, yani yirmi altı Şubat'ta açılacak. Bir aylık bir süreç var arkadaşlar. Bizim yaklaşık gördüğümüz yirmi üç konu var. O ilk dört konuyu da katarsak yirmi yedi konu var. Günde sadece on dakikanızı ayırarak gramer konularını, nahiv konularını çok rahat pekiştirip ikinci döneme çok daha iyi başlayabilirsiniz. Aradaki açığı kapatmak için çok güzel bir imkan, fırsat var arkadaşlar. İkinci dönem tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ma'as selamet.